Mesut abi ya. Misafirimize çay versene abi.
Hayda, bu saatte ne çay oğlum? Daha iftara çok var.
Mesut abi, kadın Alman.
Ya tamam oğlum, onun Alman olmasıyla ne alakası var ya? Biz böyle Ramazan'da gündüz vakti çay mı demliyoruz kahvede? Allah Allah, akşama demleyeceğiz. Ama çok istiyorsa orada kesme şeker var, yesin.
Ya Mesut abi, kadın at mı ya? Hem abicim onun iftarla ne işi olur ya? Müslüman değil ki. Ya Mesut abi be. Şu Sami abiden çörek börek bir şeyler al hadi.
Aa, aa, ben niye alayım oğlum?
Hadi.
Çok istiyorsa gitsin oraya otursun, yesin.
Vay be. Vay be. Helal olsun Mesut abi. Demek ki böyle bir örnekle seni tanıyacakmışım. Hani abi bizim misafirperverliğimiz? Hani abi bizim misafirperverliğimiz? Ha? Hani? Hani koskoca Türk milletinin misafirperverliği? Senin misafirperverliğin bu mu abi? Vay be. Ondan sonra da turist niye gelmiyor bu ülkeye? Tabii abicim. Küstürürseniz gel... Çok özür dilerim. Çok özür. Küstürseniz gelir mi abi?
Ya yeter yeter Niyazi.
Gelir mi?
Vallahi fenalık getirdin ya, dır dır dır. Vallahi karı çenesi gibi çenem var ya. Allah Allah. Lan Refik, koş şuradan bir limonata poğaça moğaça getir, sussun şu ya. Yesin şu gariban da.
Tamam usta.
Sende olmayan bende var. Hassasım. Misafirperverim. Hem de hı, sanatçı duygusallığı.
Ya belki kadın oğlum derdini anlatamıyor. Belki hak dinine döndü. Belki imana geldi. Belki o da oruç tutuyor. Nereden biliyorsun? Bozacaksın şimdi. Vallahi vebali senin üstüne, ben karışmam.
Vallahi mi ya? Ne güzel olur ama değil mi? Ezan da okunmak üzere. İnşallah.
Aa, demek Ahmet artık geceleri de taksiye çıkıyor ha?
Evet anneciğim. E, çalışıyor çocukcağız.
Aman, aman canım, çalışıyor da ne oluyor? Sana bir faydası mı var? Çalışıyor, kazanıyor, tek tek getirip annesinin eline tıkır tıkır sayıyordur o.
Anneciğim, abartıyorsun.
Aa, aa, hiç de abartmıyorum kızım. Bak, bak yakında altınlarınızı da satar anasının ellerine verir o. Ya, aa Gülden, sakın bileziklerini bozdurma, verme. Onlar senin güvencen kızım.
Ah, <laughs> demek benim onlar güvencem. Anneciğim ben bileziklere güvenmiyorum. Kocama güveniyorum, tamam mı?
Aman be çocuğum, aman be kızım. Ah ah ölümlü dünya. Yani bak çocuğum, bugün olur, yarın olmaz, senin bileziklerin kolunda dursun. Ya ay ay ben neler gördüm, neler gördüm, neler geçirdim. Sen annenin lafına inan çocuğum. Al o bileziklerini, dursun kolunda. Sakın, sakın verme. Verme.
Ahmet nerede kaldı ya?
Yiyin, yiyin. Yiyin. Can boğazdan gelir. Bakın mesela Böyle.
Niyazi ne yaptın oğlum? Gitti oruç.
Abi Allah aşkına ya. Doktor yasakladı bilmiyor musun? Oruç tutmak yasak bana abi, şekerim var.
Ha.
Bakın.
Ya bırak yesin kız.
Ne oldu? Muhabbetimi mi kıskandın? He? He Mesut abi?
Ne muhabbeti ya? <laughs> Sen ne muhabbetinden bahsediyorsun lan keçi? Biz de o kadar Türkçe konuşuyoruz herhalde.
Mesut abi, mevzu lisanda değil. O lisanı konuşan ağızda. Bak, sanatsal bir şekilde böyle muhabbete girince ne oluyor? O zaman muhabbet koyulaşıyor, insanlar birbirini anlıyor. Neymiş sanat? O zaman evrende insanların birbirini hoşbeş içinde anlayabilecekleri bir dilmiş değil mi?
Vay anasını be. Ulan bu abici de kendini var ya devlet sanatçısı sanıyor ha.
Ya tamam da madem birini araya getirin Fehmi abinin yanına, o muhtar değil mi ya? Baksana burada bayan oturdu kaldı zavalım ya.
Vallahi İdris bile derim doğru söylüyor ha. Niyazi canım benim.
Hı.
O evrensel dilini kullanarak şu Helga Hanım'ı bir muhtara kadar götürüver ve eşlik et ya oraya kadar.
Tamam. Ama son bir yudum alayım.
Acele et, acele.
Ver. Ama yeseydiniz arkanızdan ağlar.